Baksana Mike. Magellan'ın başı dertte. Hareket edemiyor. Ve yok oldu. Bu termik bir ışındı. Savunmaya bile fırsat bulamadılar. Hava öyle yoğun ki kendi kendine yanıyor.
Bu araştırmalarımıza yanıt olabilir ama bedeli çok ağır.
Yabancıların bizim hiç bilmediğimiz silahları varmış. Gezegenimiz tehlikede olabilir.
Yabancıların bir anda burnumuzun dibinde bitivermeleri ihtimalini de göz ardı etmemeliyiz.
Bu olay basında ne biçim yankılar uyandıracaktır düşünsenize. Ne diyeceğiz onlara?
Hadi bakalım Mike, bu yabancıları yok et de görelim.
Üzgünüm ama savunma sistemim henüz denenmiş değildi. Doğru çalıştığından emin olmam için biraz zaman gerekiyor bana.
Savunma sistemini biz deneyene kadar yeryüzü ortadan kaldırılmış olabilir. Unutma Mike. Dinle Mike. Bence şimdi yeni savunma sistemini denemenin tam zamanı.
Yeşil alarm.
Ne yapmak niyetindesin?
Dünyadan uzaya kozmik doğa titreşimleri gönderiyorum.
Garip. İki uzay gemisi de aynı bölgeye yönelmiş durumdalar.
Komutan, yabancılara ateş etmek yerine onlarla ilişkiye geçmeyi denesek?
K5 ve K6 bölgeleri. Ateş!
Başardık! Çok güzel! Birini vurduk ama diğeri dünyaya inmeyi başaracak.
Kırmızı alarm.
Tavsun, yer merkezine haber verin. Bir uzay gemisi yok edildi. K5 bölgesiyle bağlantı koptu.
Peki efendim.
Nasıl oldu da ikinci gemi sağ kalabildi?
Teknik hata mı?
İnsan hatası. Çünkü birine isabet ettirebilirdik.
Şimdi gazetelere cevap vermeliyiz. Bu işi kim yapacak?
Ne biçim bir savunma sistemimiz varmış, rezalet bu.
Vergi ödeyenlerin paralarının boşa gittiğinin iyi bir kanıtı.
Yarın kocaman bir manşet atacağız anlaşılan. Savunmamız başarısızlığa mı uğradı diyeceğiz.
Dünya her an yabancılarca istila edilebilir.
Elimizdeki en gelişmiş silah bu muymuş yani?
Bence artık bir başka gezegen bulmak için araştırmaya girişmeli.
Bayanlar baylar, bir dakika beni dinler misiniz? Bu durumu devlet sırrı olarak saklamak zorundayız. 2 saat için bu konunun konuşulmamasını rica ediyorum.
Olur mu böyle şey canım Allah.
Peki peki tamam. Basın özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü falan. Bunların hepsini biliyor ve size katılıyorum. Ama eminim 2 saat boyunca gizli tutmayı başarabilirsiniz. Sadece 2 saat lütfen.
Aa, olur mu böyle şey canım?
Görüşürüz.
Ne biçim iş bu böyle? Olacak şey değil yani.
Onları daha fazla oyalayamam. Gazeteciler Derneği Savunma Bakanlığı'nı çoktan aramıştır. Ne yapabiliriz ki?
Senatör Adams, Washington Post'un yazı işleri müdürünü işbirliğine razı ettiğini bildirdi.
Amerika'nın doğu bölgesinde kimliği belirsiz bir cisim görülmüş. Bölgenin 100 metre üstünde bir süre durmuş, ondan sonra da ortadan kaybolmuş. Bu garip cismin tam altındaki ormanlık bölge aynı anda tamamen karbonize olmuştur. Yöredeki bütün evler ve insanlar da yok olmuştur. Sayısı bilinmemektedir. Çevrede canlı görülmemektedir. Bölgeye ordu birlikleri gönderilmiş ise de telsiz bağlantısı bir süre sonra kesilmiştir. Anlaşıldığı kadarıyla cismin görüldüğü bölgede tek bir elektronik aygıt
Derhal yola çıkın ve durumu hemen kontrol altına almaya çalışın. Unutmayın ki ordu neler olup bittiğinden habersiz.
İzin verirseniz Doktor Parker'la Profesör Burton'ı yanıma almayı isterdim efendim. Sebebi de şu. Bu durumda onlar bana ve bize ordudan çok daha fazla yardımcı olabileceklerdir.
Hayır, onlar benim için de çok değerlidirler. Kendilerine burada ihtiyacım var.
Israr ediyorum.
Komutanım Tolson haklı.
Öyleyse ne bekliyorsunuz? Çekip gidin.
Sağ olun komutanım.
Selamlar, demek buradaymışsın dostum.
Merhaba Mike.
Merhaba Charles, Herman. Diane, seni Charles'la tanıştırayım. Bu da Herman Russell.
Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Geçen yıl başında verilen partide sizinle karşılaşmıştık.
Doktor Green'in partideki en güzel bayan olduğunu nasıl unutabiliriz?
Bu iltifatları kesmek zorundayım, özür dilerim ama buraya çalışmaya geldik baylar.
Ha, kusura bakma, güzel bir bayan görünce iltifat etmeden duramıyorum. Savunma sistemini kontrol etmeye başladık.
Birkaç güne kadar yaşadığımız aksaklığın sebebini ortaya çıkaracağımızı umuyorum.
Sana da iş düşecek Diane. K5 bölgesi görevlileriyle temasa geçtim. Bu kişilerin psikofizik testlerini senin şahsen yapmanı istiyorum, oldu mu?
Bölgeye girmek üzereyiz komutan. Yoldaki barikatlar yüzünden biraz zaman kaybettik.
Yola devam ediyoruz ama saptadığımız süreyi aşmış bulunuyoruz. Şu anda L1 karayoluna yaklaşıyoruz. Şu anda ana yola 1 kilometre yukarıdayız.
2 mil sonra kimliği belirsiz cismin tam görüldüğü noktaya varmış olacağız.
Bölgeye girer girmez size rapor vereceğiz efendim. Yakıtımız olduğu gibi duruyor ama motor çalışmıyor.
Çok garip.
Motor stop etmiş gibi. Hay aksi, akü boşalmış.
Hiçbir şey çalışmıyor.
Ben bakarım. Ama merkezle konuşalı daha bir dakika bile olmadı. Nasıl oluyor hiç anlayamadım.
Neden böyle bir şey olabilir?
Neler oluyor anlatın.
Bir şey anlamıyorum komutan. Arabayla bağlantımız birden kayboldu. Belki telsizleri bozulmuştur.
Bir numaralı barikatta temasa geçin, çabuk.
Peki efendim.
Gelmediler efendim.
2 numaralı kontrol bölgesi 15 dakika önce geçtiklerini söyledi. Ama henüz buraya gelmediler efendim.
Bunun mümkün olamayacağını bilmiyor musun Martinez?
Biliyorum efendim ama gerçek bu, çok üzgünüm.
Yaptığımız araştırmalara göre savunma sistemi aksamadan çalışmaktadır. Ben hiçbir hata görmedim efendim.
Ay üstündeki sistemi bile kontrol ettim. Her şey orada da aksaksız çalışıyor. 2 saat sonra sözlü raporumuzu vermek üzere orada olacağız.
Çok iyi. İşin yarısı halledilmiş sayılır.
Bağlantıyı kurabildik efendim. Aslına bakılırsa kendi kendine kuruldu. Bulabildiğimiz tek açıklama güçlü bir manyetik alandan geçmiş olabilecekleri efendim.
Bize olup bitenleri anlatır mısınız lütfen?
Basit bir arıza oldu efendim, o kadar. Bunu bir numaralı barikattaki görevlilere de anlatmaya çalışıyorum ama...
Söyle ellerini çabuk tutsunlar.
Kusura bakmayın ama kurallar böyle efendim.